Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Minecraft Crazy Craft kurulumunu göstereceğim. Öncelikle tarayıcımızı açalım. Tarayıcımıza şöyle bir site var. Ben bu siteyi altta paylaşacağım açıklamada. Bu Voidcraft diye Crazy Craft'ın, yani Crazy Craft'ı yapan şirket. Bu şekilde açılış menüsü var. Normalde bu uygulama şu şekilde, bu orijinali, o uygulamanın aynısının orijinal versiyonu bu. Şöyle indiriyorsunuz ama buradan bu siteden indirirseniz premium hesap almanız lazım. Bunun crackli versiyonu, aynı sitenin crackli versiyonu indireceğiz. Ben aşağıda size paylaşacağım. Yani hiçbir ücret ödemeden ücretsiz söyleyeceksiniz. Ben de daha önce kurulu olduğu için ben açmayacağım. Play'e tıklıyorsunuz ve kurulum kendisi otomatik olarak yapıyor. Kurulum bittikten sonra arkadaşlar, Google'a giriyoruz. İlk öncelikle Forge kurulum bitti. Hiçbir şey açmayacaksınız. Sizin Forge yazıyoruz. Siz Minecraft'ta hangi sürüm oynayacaksınız? Mesela 1.8'i oynayacaksanız Forge 1.8, 1.7 oynayacaksanız 1.7, 1.7, 1, 1.7, 2, 1.7 böyle 10, 11 gidiyor işte. Ya da direkt Forge'un sitesine girelim. Bakın burada Minecraft Forge. Buradan sürümler çıkıyor arkadaşlar. 1.8'de üstüne tıklayınca çıkıyor. Benimki 1.7.10. 1.7.10'a geliyorum ben. Buradan 1.7.10, 1566, 1.7.10, 1558 bunlar en çok indirilenler. Buradan show all dersem bütün hepsi çıkar. Böyle 1.7.10 için bakın yapılan sürümler. Şu en üst iki tanesi en çok indirilenler, işte beğenilenler. O şekilde. Ben bunu indirdim zaten daha önceden. Oynadıktan sonra ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Onu da göstereyim. Masa üstüne atıyorsunuz. Masa üstüne çift tıklıyorsunuz uygulamaya. Ve kendisi otomatik olarak kuruyor. Böyle bir ekran çıkıyor, ona ok diyorsunuz. Otomatik olarak kuruyor. Ondan sonra eğer Forge kurulumunuz bittiyse Optifine kurulumunu da göstereyim. Optifine ne işe yarıyor derseniz, Optifine'da şöyle bir uygulama. Kasıyorsa, DDoS falan geliyorsa, mesela bu Crazy Craft için DDoS kasma olayları çok normaldir. Çünkü çok 63-64 pek bir dosya. O için Optifine yüklemeniz gerekmektedir. Optifine'e geliyorsunuz. Downloads'a geliyorsunuz. Downloads diyoruz.
Buradan hangi sürümü kullanıyorsam o seç, 1.8.8 için 1.8.8, 1.8.7 için işte. Ben 2.1.7 10. Ya buradan en son çıkan Optifine HD Ultra'yı indirdim, en üsttekini. Download diyorsunuz işte o şekilde. Bunu indirdikten sonra bunu masa üstüne geliyorsunuz. Burada buna çift tıklayıp çift tıklayıp kurabilirsiniz ama üzerine yazması için şöyle yapın. %100 app data %100 roaming'e girin. Burada nokta Minecraft adlı dosyaya girin. Burada mods deyin. Optifine tutun ve mods'un içine sürükleyin. Ondan sonra uygulamamızı çalıştıralım. Evet, şu an yükleniyor. Evet, şu an iş yapıyorum. Bu şekilde girdim. Buradan Forge yüklü olarak gelecek zaten. Şuradan Forge'u seçiyorsunuz. 1.7.10 Forge. Ben yaptım. Buradan isminizi koyuyorsunuz. Ondan sonra Save Profile diyorsunuz. Şunu aşağı alayım. Save Profile dedikten sonra Play diyorsunuz. Bu şekilde. 3 dakika her oyuna girdiğinizde 3 dakika, 3 2 dakika Forge kurulumu yapıyor, yani Forge Optimization yapıyor. Ondan sonra girebiliyorsunuz. Bakın izleyin şimdi. Config Mods yapıyor şu an, yüklüyor. Arkadaşlar çok basit. Ben bunların hepsinin linkini aşağıda vereceğim. Void Launcher dediğimiz uygulamada normalde premium olduğu için ben onun size cracked versiyonunun sitesini atacağım aşağı. Oradan indirip Forge ve Optifine uygulamalarının nasıl atıldığını gösterdim. Videoyu geri oynatıp bakabilirsiniz zaten neyi nasıl yaptığıma. Ben de kurulu olduğu için ben tekrar tekrar kurmaya gerek duymadım. Hiç gerek yok. Size bunları hepsini yaptığınızda 5 dakika geçecektir. Şimdi ben de 45 dakikalık video çekmek istemedim onun için. Çünkü Crazy Craft baya baya büyük bir uygulama olduğu için yani internet hızına göre düşük, benim 45 dakika falan sürdü. İnternet hızından dolayı herhalde. 5 dakikada bir toplam oyuna girmem. Şu an bakın Installing Mods Space diyor, yüklüyor şu an. Pre-installing yapıyor, Decorator yüklüyor. Şu an yükleniyor.
Eğer modpack'i beğendim mi diyor sorarsanız ben beğendim gerçekten. Çok yani ismi gibi crazy yani bildiğiniz çılgın. Pac-Man'inden tutun Transformers'da, Super Hero'lardan tutun Mobzilla mıdır, King midir, Queen midir, The Queen midir, bir sürü bosslar var. Yani çok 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 öldürülmesi çok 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 zor olan bosslar var. O şekilde maden geniş, maden bir sürü türü var, maden türü var. Burada en zor maden Diamond değil. Daha zor Platinum, Uranyum, daha değişik vesaire vesaire gibi daha zor bulunan madenler var. Onları da bulabilirsiniz. Lucky Box diye bir şeyler var. Blok var. Onu kırıp iyi şey de çıkabiliyor, kötü şey de çıkıyor. Pandora'nın kutusu diye. Pandora Box diye bir kutu var. Ona tıklayınca genelde iyi şey çıkmıyor. Öyle şeyler var işte. Çok oyun yani çok deli yani. Bildiğiniz isminden yani ismini hakikaten ya hakkını almış. Çok güzel bir uygulama. Completing diyor şu an yüklemek üzere. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yüklendi. Buradan Optifine ayarlarına bakın, şuradan Optifine, Optifine diye 1 7 10 HD UC1 diye çıktı. Burada Forge'umuz yüklendi çıktı. Buradan Options diyoruz. Ben şimdi size Optifine ayarları da söyleyeceğim. Video ayarları diyorsunuz Optifine'dan. Eğer yani acayip kasıyorsa sağa sola döndüğünüzde şunu en son alın. Acayip kasıyorsa en son alın. Şu size gerçekçi çıkacak ilk başta. Bunu hızlı yapın. Yumuşak ışıklandırmayı kapatacaksınız. En az, en fazla kapalı yapacaksınız. Bu sizde %100 oluyor. Bunu %100 kapalı yapacaksınız. Kullanıcı arayüzü normal olacak. Parlaklık sizde böyle bir şey olabilir. Bunu en parlağa getireceksiniz. Şuradakiler full kapalı olacak size. Bunu söylemiştim. Max kare hızı 30 FPS iyidir. 30 FPS sarsılmaya göster açık olacak. Gelişmiş OpenGL off olacak. Chuck Log Default Fox Start 08, tamam, bunlara dokunmayın. Other'a gelelim. Other'dakilerin hepsi kapalı olacak. Şu, bak şu şekilde Logometer, Weather, tam ekran, Debug Profiler bu şekilde. Quality'ye gelelim. Quality'nin hepsi off olacak. Yani çok az. Clear Water off olacak. Şu MIP 4 eş yönsüz süzme kapalı olacak. Clear Water off, Better Grass off, Custom Fonts off, Swap Colors off olacak. Custom Sky kalsın. Şurası komple off olacak. Şu Mipmap Type Nearest kalsın. Ondan sonra Animation'e gelelim. Animation kasmayı istemiyorsunuz. Bakın ben bunların hepsi on. Bunları off yapabilirsiniz. Komple şöyle tutup.
O size kalmış. Gördüğünüz gibi 3D görüntüleri kapalı. Şunu aldığımızdan sonra single player Crazy Batu diye bakın, ben buraya açmışım kendime. Seçilen dünyayı oyna diyoruz ve videomuzu burada sona eriyoruz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler.
When I throw, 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 throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah.